Siyasi görüşün farklı olabilir. Kimliğin, inancın, her şey farklı olabilir. Milletin iradesine her zaman, her ortamda saygı duydum. Haşa, milletin iradesine karşı bir şey söylemek ne bana ne bizim partilere asla yakışmaz. Demokrasiyi bu ülkeye getiren bir parti olarak milletin iradesine saygı gösterdim. Milletin iradesine saygı ama milletin seçtiği kişinin de millete saygı duyması lazım. Saygının karşılıklı olması lazım. Karşılıklı olmazsa saygı olmaz. Bunlar anlı şanlı gazeteci geçiniyorlar. Siz gazeteci değil, siz havuz medyasının kahramanlarısınız. Medyanın yüz karasısınız siz, medyanın. Hala iktidarın peşinde giden öğretmen varsa kimse kusura bakmasın, ben ona öğretmen demem. Öğretmen iradesini pazarlayan kişi değildir. Yalakadan sanatçı olmaz arkadaşlar. Yalakadan sanatçı olmaz. Erhan Çiftçi, Nakittin Buğday, Faruk Kaymak, Refik Eğri. Soyadı ne kadar doğru değil mi? Refik Eğri. İlhan Hanağası, Zeki Yiğit, Muharrem Akkaya. Evet, bunlar Yüksek Seçim Kurulu'nda görev yapan çete mensubu sözde hakimlerdir. İrade sahibi değilsiniz. 107 kişiye söylüyorum. Hakim değilsiniz, irade sahibi değilsiniz. Bir kişinin kulu ve kölesi oluyor ve o bir kişinin verdiği talimatla oy kullanıyorsunuz. Size hakim denmez. Kimse kusura bakmasın. Siz de şimdi sarayın militanısınız. Hiç sarayın militanısınız. Şimdi bütün üreticilere, bütün çiftçilere sesleniyorum. İlk seçimde eğer siz hala gidip AK Parti'ye oy verirseniz benim iki elim yakanızda olacak.